Hello. Ses. Ses üç iki bir. Hello. Ses. Ses üç iki bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Yayını açtık, oynuyoruz. İsteyen gelebilir arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu ses ne ya? Bir saniye arkadaşlar, özür dilerim. Heh, oldu.
Bu ses ne ya? Bir saniye arkadaşlar, özür dilerim.
Tamam.
Heh, oldu.
Arkadaşlar
Bu ses ne ya?
girdik. Dörtlü girdik arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar
Ben yatak kaplamayacağım. Adamlar yatak kaplar zaten. Çok da umurumda değil.
girdik. Dörtlü girdik arkadaşlar.
Hop.
Hadi başlayalım.
Blok.
Ben yatak kaplamayacağım. Adamlar yatak kaplar zaten. Çok da umurumda değil.
Arkadaşlar bu arada e, ne zaman yayın yapmamı istiyorsunuz?
Hop, blok. Ben yatak kaplamayacağım.
İst-
Arkadaşlar bu arada e, ne zaman yayın yapmamı istiyorsunuz?
Ben şey düşünüyorum.
Arkadaşlar bu arada e, ne zaman yayın yapmamı
Ben hafta sonları yayın yapmak istiyorum. Hani hafta içi okul var ya.
Ben şey düşünüyorum. Ben hafta sonları yayın yapmak istiyorum.
Hafta içi okulum olduğu için şey yapamıyorum.
Hani hafta içi okul var ya.
Abo ölüyorduk az daha da ölmedik, tam sıkıntı yok.
Hafta içi okulum olduğu için şey yapamıyorum.
Şunları atalım. Haft hafta içi okulum olduğu için işte gelemiyorum.
Abo
Çok videoda çekemiyorum. Ama yeni bir tane video çekeceğim arkadaşlar.
Hafta içi okulum olduğu için işte gelemiyorum.
Ama yeni bir tane ama yeni
Çok videoda çekemiyorum. Ama yeni bir tane video çekeceğim arkadaşlar.
ne yapsak kime?
Ama yeni bir tane ama yeni
Of geber.
ne yapsak kime?
Nane challenge.
Aa, geber. Lanet olsun.
Ah be, geberek. Arkadaşlar sesim mi yankılanıyor?
Ah be, geberek. Arkadaşlar sesim mi yankılanıyor? Ah be. Arkadaşlar sesim mi?
Neyse arkadaşlar hadi gelelim şey yapalım.
Neyse arkadaşlar hadi gelelim şey yapalım.
Rakibe gidelim. Rakibe gidelim arkadaşlar. Çok da bir şey yapma. Abo sıfır izleyicimiz var.
Rakibe gidelim.
Çok çok iyi izleyici arkadaşlar, izleyici rekorunu kırdık.
Rakibe gidelim arkadaşlar. Çok da bir şey yapma. Abo sıfır izleyicimiz var. Çok çok iyi izleyici arkadaşlar, izleyici rekorunu kırdık.
İzleyici vallahi çok iyi izleyicimiz var.
İzleyici çok iyi arkadaşlar, izleyici rekorunu kırdık.
Vallahi çok iyi izleyicimiz var. Saklanalım şuraya, görüyor mu bizi?
Saklanalım şuraya, görüyor mu bizi?
Geliyorlar mı yardıma bize? Şurayı bir kapatalım, gele gelemesinler.
Geliyorlar mı bize?
Hop, çıkalım yukarı. Aha, blok kalmadı. Tamam, çok da sıkıntı yok.
Şurayı bir kapatalım, gele gelemesinler.
Geldi. Geldi, atlıyorum ben.
Kalmadı.
Öldük ya.
Yok, geldi.
Ne yapsak hemen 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 hemen.
Geldi, atlıyorum.
Hemen alalım bir blok alalım, bir kazma almamız lazım.
Öldük ya.
Adam adamların şey var.
Ne yapsak hemen hemen hemen. Hemen alalım bir blok alalım, bir kazma almamız lazım adam.
Adamların en taşı var.
Adamların şey var. Kazma almamız lazım. Adamların en taşı var.
Kapladılar ya yatağını, o yüzden lazım kazma.
Adamların en taşı var. Kapladılar ya yatağını, o yüzden lazım kazma. Kapladılar ya.
Gitti ama neyse sıkıntı yok. Hayırdır sen?
Gitti ama neyse sıkıntı yok.
Oo.
Hayırdır sen? Ama
Oo. Hop hop.
Hop hop.
Hop hop hop. Hop. Hop hop.
Hop hop.
Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Hop. Hop hop.
Tamam.
Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Aha, aldık.
Tamam.
Nerede adam? Çıkamazlar.
Aha aldık. Nerede adam?
Gelemezler.
Çıkamazlar.
Şurayı kapatalım, gelemesinler adamlar.
Gelemezler.
Abo, adamlara bak ya.
Gelemesinler.
Adamların ne kadar fazla şeyi var.
Abo adamlara bak ya.
Tamam, devam edebiliriz. Arka.
Adamların ne kadar fazla şeyi var. Tamam, devam edebiliriz.
Aa, biraz blok alalım.
Aa, biraz blok alalım.
Bir, bir izleyicimiz var. Çok iyi. Hop.
Bir, bir izleyicimiz var.
Sıfır izleyicimiz var.
Çok iyi.
O da iyi. Sıfır. İşte.
Hop.
Hadi gidelim. Dal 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 dal.
Sıfır izleyicimiz var. O da iyi. Sıfır.
Aha. Oy, malzemeye bak malzeme.
Hadi gidelim. Dal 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 dal.
Malzemeye bak bak be. Şimdi arkadaşlar bunlarla ne şey yapılır?
Aha. Oy malzemeye bak malzeme. Malzemeye bak bak be. Şimdi arkadaşlar bunlarla ne şey yapılır?
Atalım şunları. Allah, düştük ya.
Atalım şunları.